Bugün Gaziantep'te Dülük Antik Kenti'ni ve onun tarihi üzerine konuşacağız. Anadolu'da özellikle bugünlerde en çok popüler olan yerlerden bir tanesi Anadolu'daki ilk mabetlerden, insanlık tarihindeki ilk mabetlerden biri Göbekli Tepe on bir bin yıl öncesine dayanıyor. Bugün ziyaret edeceğimiz Dülük Antik Kenti ve Mithas Tapınağı da altı yüz bin yıl öncesine kadar dayanıyor. Dülük Antik Kenti Anadolu'daki ilk yerleşimlerden bir tanesi. İşte şu anda bizler bu antik kentin tapınaklarından, yeraltı tapınaklarından Mithas Yeraltı Tapınağı'na gireceğiz. Evet, baharın gelmesiyle beraber kelebekler de burada e, uçuşuyorlar. Ve burası hemen arkamızda, onu da gösterelim Mehmet Bey. Burası Dülük Köyü olarak geçiyor. Gaziantep'in organize sanayisinin hemen arkasında. Yine bu alanda e, güzel bir alan, fıstık ağaçları ve üzüm tevekleri, üzüm asmaları da burada dikkat çeken bitkiler arasında. Geldiğiniz zaman, özellikle yaza doğru gelirseniz de fıstık zamanı veya üzüm zamanı onlardan tatma şansınız da var. Evet, şimdi içeriye doğru gidelim. Bu arada mağaramız nerede onu da söyleyelim. Keper Tepesi denilen tepenin altında bulunmakta. Evet, bu tepenin adı da Keper Tepesi olarak geçiyor ve bunun arkasında da bakalım mağarada ne var. Evet, bugün şanssız bir günümüzdeyiz. Elektriklerin trafosu bozulmuş. Biz de içeride bakalım karanlıkta görebildiğimiz kadar görmeye çalışacağız. Evet, mağaramızın içine doğru geliyoruz. Burada insanların binlerce yıl öncesine gördükleriniz hem bir tapınak, hem bir yaşam alanları, hem de kaya mezarları burada bulunmakta. Evet, burada da duvarlarda çeşitli hayvan figürleri bulunmasına rağmen bugün Göbekli Tepe gibi tam olarak onların yüzlerini algılayamıyoruz. Çoğu yıpranmış ve burada bir şekilde tahrip olmuşlar. Evet, gördüğünüz gibi duvarlarda işlemelerimiz mevcut. Evet, mağara ışıklar olmadığı için karanlıkta yürüyoruz. Serin, güzel bir mağara.
Evet, burada yine şekilleri görüyoruz. Belki o günün insanları buradaki çizdikleri şekillerle tarihe bir not düşmüşler. Buradaki inançlarını yaşarken bu insanlar İran dini, bu din, bu Mitas Tapınağı'ndaki İran dini ve boğanın kutsallığına inanıyorlar. Mitas'ın da Tanrı ile arasında e, bir aracı olduğuna, belki peygamber gibi olduğuna söyleniyorlar. O devirde de insanlar birinci ve ikinci yüzyıllarda Hristiyanlığa alternatif olaraktan bu inanç ortaya çıkmış ve burada boğa kesiyorlar. Ve kestikleri boğa, erkekler katılıyor törene sadece ve o boğanın e, kanında yıkanıyorlar çıplak olarak ve ondan sonra bu dine içerisine giriyorlar. O dinin mensupları arasında oluyorlar. Evet, burada da yine mağaranın devamı var ama henüz buralarda e, ortaya çıkarılmamış, belki kazı alanları olarak belli bir zaman sonra çıkarılacaktır. Evet, bizler böyle büyük evler, tapınaklar, camiler, kiliseler yapıyoruz ama o insanlardan en güzel mekanlarından birisi de böylesine mağaralar. Eskiden böyle güzel mağaralarda ya eviniz kaç odalı değil de ya mağaranız ne kadar, nasıl bu konuşuluyormuş olabilir diye düşünüyoruz. Evet, buradan da mağaranın diğer bölümüne doğru geçiyoruz. Evet, burası biraz daha karanlığa benziyor. Burada telefonumuzu kullanalım istiyorum. Yine şu bölgelere dikkat etmek lazım. Bakın buralar daha çok bir giriş noktası. Evet, ışıklarımızı yakalım, faydası olur mu? Evet, yine burada tapınağın ikinci bölümü. Evet, burada e, belki şu kuyu o kurbanların kesilip kanlarının içildiği kuyulardan biri olabilir. Ama tabii burayı hazineciler buraları tahrip etmişler. Gördüğünüz gibi kuyumuz hemen aşağıda. Burada kurban edilen boğaların kanından yıkanılıyor çıplak olarak ve bu şekilde de Mitas inancına sahip olmuş oluyorlar.
Evet, burada karşıda bir dikkatinizi çekiyor mu bilmiyorum. Bir artı işareti var. Acaba o bir Hristiyanlığa mı ait yoksa bir sembol müdür? Bu konuda bilgimiz yok. Ama bu konuyu en iyi defineciler biliyor herhalde. Bu konularda arkeologlardan daha iyi çalışıyorlar. Ve onlar da maalesef bu alandaki e, figürleri bir şey arama bahanesiyle yok ediyorlar. Ha belki hazine bulmuyorlar ama bizim tarihi ve kültürel hazinemizi de burada yok etmiş oluyorlar. Evet, buraya geldiğiniz zaman maalesef çok yıkılmış ve çok da bakımsız olan bir noktayı görüyorsunuz. Sadece belki piknik yapmak için gelebilirsiniz. Peki bu bölgenin özelliğine, burası Dülük Köyü ve hemen Gaziantep'in içerisinde Dülükbaba adlı bir bölge var. Orada da kaya mezarları bulunuyor ve o kaya mezarlarına da insanlar defnedilmişler. Bu şekilde de insanlar ölüm, hayat arasında yaşayıp gitmişler. Evet, yolunuz mutlaka bu kente, Dülük Antik Kenti'ne düşsün ve burada tapınakları, hayatı görün. Belki çok fazla şey göremezsiniz ama biraz derinlemesine baktığınız zaman burada inançları görme şansınız var.